Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Malumunuz birçoğunuz biliyorsunuz yukarıda bir kanun görüşmesi yapıyoruz Plan Bütçe Komisyonu'nda. Saat on buçukta başladık. Halen daha efendim usul üzerine tartışmalar yapılıyor. Niye arkadaşlar? Muhalefetin tarzı bu. Muhalefet millet lehine ne yapılırsa yapılsın önüne bir köstek koymak için özel gayret sarf ediyor. Bir saati aşkın zamanımızı orada aldılar. Beyhude tartışmalar, lüzumsuz tartışmalar. Oysa biz ne yapmaya çalışıyoruz? Çalışanlara huzur zevk etmeye çalışıyoruz. İnsanlarımızı mutlu kılmaya çalışıyoruz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz hafta açıkladı. Emeklilerle ilgili, efendim memurlarla ilgili bir zam oranı ki çok ciddi bir biçimde inşirah oluşturdu, huzur oluşturdu, mutluluk oluşturdu. Çok sayıda insanın bize yönelip müteşekkir olduklarını ifadesini burada daha öncesinde paylaşmıştım. yüzde otuzluk bir zam hem emeklilere hem memurlara. Dolayısıyla biz bunun gayreti içerisindeyiz. İşverenlerle ilgili yaptığımız güzellikler var, iyilikler var. Özellikle sigorta primlerine dönük ödemelerinde yüz lira olan desteği dört yüz liraya çıkardık. Çok ciddi bir destektir. Emeklilerin en düşük maaşını üç bin beş yüzden beş bin beş yüze çıkarıyoruz. İşte onlar görüşülürken buna engel olmak, buna maniye koymak için gayretleri var. Niye? Çünkü bunlar kaosu öne alıyorlar. Daha önce burada zikrettim, anlattım. Özellikle kayıt düştüm ki Ahmet Davutoğlu'nun vurguları vardı. Çok açık bir biçimde altılı masadan neşet eden, açığa çıkan ve kazanmaları durumunda nasıl bir yöntem takip edeceklerini izah eden açıklamalardı. Ne diyorlardı orada? Biz altı tane cumhurbaşkanı seçeceğiz diyorlardı. Özü bu aslında. <laughs> Yani bir cumhurbaşkanı seçilecek ama o amiyane ifadesiyle kukla mesabesinde olacak. Kukla. Biz arkadan onu oynatacağız. Açık açık bunu söyledi. Bu neyi getirecek arkadaşlar ülkemize? Kaosu getirecek. Kargaşayı getirecek. Kavgayı getirecek. Çok açık bir biçimde. Zaten bunun uzun süreli yürümesi de mümkün değil. Şimdi böylesine tarzı bizim önümüze koyanlar millet lehine kanun çıksın isterler mi? Elbette ki burada da kaosa, burada da kaotik yönteme başvuracaklar. Hep bunu yaptılar arkadaşlar. Ve buna özellikle hepimizin dikkat kesilmesi lazım. Uç veren hal önümüze ne tür bir heyulayı getirecek hep beraber görelim. Açık açık, çok mertçe ifade etti Ahmet Davutoğlu. <clears throat> Affedersiniz. Bundan dolayı da kendisine müteşekkirim, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ki aşikar etti bunu. Millet görsün, bilsin. Ne diyor?
Biz diyor Cumhurbaşkanı'nın alacağı kararları daha önce gözden geçireceğiz. Bizden izin almadan, açıkça bizden izin almadan, bizden onay almadan karar açıklayamayacak, karar veremeyecek diyor. Bakın böyle bir hal var ve bu hali oylayacak bu millet. Bu millet buna onay verir mi? Mümkün müdür arkadaşlar? Ve değerli arkadaşlarım, bu kaotik hale örnek olsun diye özellikle bir resim sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın ben ara ara burada not düşüyorum. Diyorum ki biz kendimizi kiminle kıyaslayacağız? Eskiyle, yani iki bin efendim ikiden önceki halle mukayese yaptığımız zaman bir büyük kavga çıkıyor. Niye eskiyi önümüze koyuyorsunuz filan diye. Kiminle kıyaslayacağız diyoruz? Bugünkü belediyelerle. Belediyelerin hali, tavrı nedir? Onun Türkiye'ye teşmil edilmiş yaklaşımını milletin önüne koyuyoruz. Hem geçmişi hem bugünü ifade eden bir fotoğraf sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen şuna bir bakın. bin dokuz yüz doksan yılından bir gazete manşeti. Bakın arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yılı Ocak ayında, sekiz Ocak'ta, yani bugüne de denk gelmiş. Tam otuz üç sene önce yaşanmış bir hadise. Her gün yüz elli otobüs arızalı. Bu size bir çağrışım yaptı değil mi? Bir tedaisi var bunun değil mi? Bugün aynen bunun iz düşümü yaşanıyor mu İstanbul'da? Her gün otobüslerle ilgili sıkıntı yaşanıyor mu? Her gün İstanbul'daki yönetimle, yöntemle ilgili problem yaşanıyor mu? Aynen buna benzer. O gün C H P vardı arkadaşlar. S H P'li, C H P'li bir başkan vardı. Tarz buydu. İstanbulluya reva görülen buydu. Şimdi aynen bir C H P'li belediye başkanı var. Sadece mugalata yapıyor, sadece kafa karıştırıyor, sadece hakikatlerin üstünü örtüyor, sadece başkalarının yaptıklarını sahipleniyor. Ama İstanbul'daki hakikat ne? Otobüsler çalışmıyor, bir büyük hizmetsizlik girdabı var. İşte bunu niye paylaşıyorum arkadaşlar? Bu bize bir işaret veriyor arkadaşlar. Eğer bunlar yönetime gelirlerse, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanlığı bunlardan seçtik diyelim. Meclis çoğunluğu bunlardan oldu. Önümüze gelecek fotoğraf budur arkadaşlar. Bunu hususen paylaşıyorum sizinle arkadaşlar. Ve bunların tarzına işaret olsun diye, bunların demokrasiyi nasıl efendim içselleştirmediklerine örnek olsun diye, işaret olsun diye son bir uç, İYİ Partili bir isim Efendim sirkatin söyler deriz ya, sirkatini söyledi. Merdi Kıpti. Ne diyor? Efendim on beş Temmuz'da imansız, vicdansız FETÖ darbesinde biz Meral Akşener'in evindeydik. Ablam dedi ki bir tweet atalım. Abla dedim, biraz yumuşatalım bu işi. Yarın bunlar başarılı olursa kolumuzu ayağımızı keserler. Açık açık bunu söylüyor bir milletvekili. Üstelik arkadaşlar bu hukukçu, hukukçu bir milletvekili. Bakın bir tarafta böylesine alil düşük duruşu olanlar, öbür tarafta yiğitçe, mertçe bunlara karşı çıkan bir lider Cumhurbaşkanımız. Ve buna benzeyen bir başkası Kemal Kılıçdaroğlu'nun tavrı, o geceki tavrı. O da aradan Erzurum ifadesiyle sıvışıp kaçıp bir belediye başkanının evine sığınıyor. Oradan gelişmeleri kahvesini yudumlayarak takip ediyor. Bu hali milletimiz çok ayan beyan görüyor, biliyor ve Allah'ın izniyle o yüzden de diyoruz ki demokrasi tokatının çok okkalısı gelecek. Yakın zamanda iki bin yirmi üçte bunu göreceğiz. Ve arkadaşlar biz hep şuna vurgu yapıyoruz. Atatürk bizim en yüksek değerlerimizden birisi değil mi arkadaşlar? Peki Atatürk bir kurum ihdas etmiş. Bir parti ihdas etmiş. Yeri geldiğinde bunu önümüze koyuyorsunuz. Bununla övünüyorsunuz. Habire bununla efendim biz Atatürk'ün partisiyiz, Cumhuriyeti kuran partiyiz falan diyorsunuz. Geldiğimiz noktada ne, ne yapıyorsunuz? Cumhuriyete savaş açanları genel merkezinizde oturtuyorsunuz. Üstelik de Türk bayraklarından utanıp Türk bayraklarını kaldırtıyorsunuz. Böyle bir hale gelmiş C H P arkadaşlar. O yüzdendir ki zaten bir C H P'li şunu söylüyor. H D P bizim içimizden çıktı diyor. Oysa bizim kardeşimizin de çok özel bir notu var. H D P içimiz, C H P'nin içinden çıkmadı diyor. H D P istila etti diyor C H P'yi. Tam da böyle bir hal var. Şu an C H P H D P'nin istilası halinde. Ve H D P ile C H P ve İYİ Parti o kadar birbirine benzer hale geldiler ki ben şunu biliyorum. İYİ Parti'de çok böyle münevver, kaliteli, seçmen noktasında özellikle duruşu olan insanlar var. Bunların bu hale itirazını ben biliyorum. Bize dönük açıp bizimle beraber paylaştıkları var. Ve yine C H P'liler var. Vatansever, çok nitelikli, kaliteli insanlar. Şu hale itirazları var. İtirazları olduğu içindir ki bizim yanımızda yer alıyorlar. Ve göreceğiz önümüzdeki seçimde çok sayıda C H P'li, çok sayıda efendim işte Meral Akşener'in partisinde yer alan, çok sayıda Saadet Partili. Bakın özellikle Saadet Partisi'ne de bir vurgu yapayım arkadaşlar. Saadet Partililer sadece bir insanın nefsi hesaplarından dolayı Efendim Cumhurbaşkanımız olan düşmanca yaklaşımından dolayı bir duruş sergiliyor. Ama tabandaki Saadet Partililer çok sayıda binler, on binler bizi arıyorlar. Biz Cumhurbaşkanımızın yanındayız, sizin yanınızdayız diyorlar. Niye? Onların değerlerini de biz temsil ediyoruz. C H P'nin, sahici C H P'nin değerlerini de biz temsil ediyoruz. Milliyetçi duyguları da biz temsil ediyoruz. Toplumu kuşatan biz. Ya onlar? Onlar aynen Mehmet Ali Çelebi kardeşimin dediği gibi H D P'nin istilasına uğramış bir haldeler. Beklentiler ne arkadaşlar? Çok sıradan bir beklenti. üç beş oy kotarabilir miyiz? Ya arkadaşlar bu üç beş oy adına insan duruşunu, insan fikriyatını, insan efendim zikrini paspas eder mi? Pespaye hale getirir mi? Bunlar maalesef bu hale getirdiler arkadaşlar. Milletimiz de bunu görüyor, takip ediyor ve milletimiz bizim yanımızda elhamdülillah konuşlanmış durumda göreceğiz. yüzde elli iki civarında reyle Cumhurbaşkanımız seçilmişti. Bu dönem yüzde elli beşlik bir çıtayı aşacağız inşallah. Milletten aldığımız budur. Ha bunu, bunu milletten alırken abi ezbere de almıyoruz, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın İngiltere'de bugün yaşanan ve basına yansıyan gelişmeler var. Sağlık sistemi adeta mefluç duruma gelmiş. Felç olmuş resmen ya. Avrupa öyle, Amerika öyle, her alanda. Gidin bakın. Türkiye şükür bunların içerisinde parlayan bir yıldız. Milletimiz de bunu görüyor. O huzurdan dolayı bize yöneliyorlar. Biz de milletimize müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. İnşallah dahasını, dahasını, daha güzelini yapacağız. Ben bu kadarla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım, yoksa teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
H D P'den Cumhurbaşkanı adaylığına ilişkin bir açıklama oldu. H D P kendi ittifaklarıyla birlikte adayını çıkaracak denildi. Bu ifadeleri nasıl yorumluyorsunuz? Bir sorum da Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Barış Atay bir programa katıldı. Bu programda P K K tarafından şehit edilen polis memurları için infaz edildi ifadesini kullandı. Bu ifadeler de tepkiye neden oldu. Bu konuda ne dersiniz?
Şimdi bir defa bu e, Barış Atay dediğiniz isim çok açık bir biçimde Türkiye'nin karşısında pozisyon almış. Dahasını söyleyeyim, teröristlere muhabbetle yaklaşan bir yaklaşımı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sergiliyor. Dolayısıyla efendim akrep niye ısırdı denir mi? Akrep ısıracak, tabiatında var. Bunun tabiatında da bu var. Bunların polise şehit demesi zaten o kirli ağıza yakışmaz ki. Onların ağızları kirli. Biz onun için diyoruz ki ara ara bu, te, bu neviden gelişme olduğunda ağzını çalkala öyle konuş diyoruz.
Bizim literatürümüzde, bizim kavramımızda eğer sizin ağzınızdan bir cümle çıkıyorsa amandır, kirlenir o diyoruz. Kirli ağız bunlar. Şehitler bizim en yüksek değerlerimiz, şeref varakalarımız. O ağıza yakışmaz. O yüzden de isabet olmuştur. Sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu Barış Atay dediğimiz isimle beraber şu anda kol kola yürüyenler var. Kimler? Arkadan dolanarak bunu yapıyorlar. Bazen de çok açık aleni yapıyorlar. C H P'liler bunu yapıyor. Kimler? Bugün İYİ Parti'de siyaset yapan bazı isimler yerel seçimlerde bu Barış Atay'ın arkadaşlarını sahiplenmişlerdi ve ben çok böyle bir garabet diye ifade etmiştim. Ne adına yapıyorlar bunu? Yıkma adına yapıyorlar. Kimi yıkacaklar? Akılları sıra Recep Tayyip Erdoğan'ı, akılları sıra Cumhur İttifakı'nı ama zihin kompartmanlarında ülkeyi diz çökertmek gibi bir yaklaşım var. Ve bunlar kim ne derse desin arkadaşlar, emperyalist anlayışın uç veren siyasi figürleridir, figüranlarıdır. Altını çiziyorum. Bir başkası H D P efendim. Aday çıkaracakmış, adayını açıklayacakmış. Danışıklı dövüşleri biz biliyoruz arkadaşlar. Bunların hangi anlama geldiğini, bunlar şunu bilmiyor ki, altını bin defa burada çizdik. Bu millet irfanıyla onları, yani en okumuşunu yazmışını bile milyar kere milyar okutur. Bu oyunlardan haberdarız biz. Millet derslerini verecek inşallah arkadaşlar. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim bu soruyla bağlantılı olarak e, H D P'nin aday çıkarmasının seçimi ikinci tura taşıyacağı yönünde de yorumlar yapılıyor. Buna nasıl değerlendirirsiniz? Yani ikinci tura taşıma hamlesi olarak yorumlanabilir mi, yoksa e, sizce sizin görüşünüz taşınır mı? Bunu nasıl yorumlarsınız?
Valla H D P'de oyun bitmez. Bunlarda oyun bitmiyor. Numara bitmiyor. Elbette ileriye dönük hesapları bunların var. Ama ben bir şey biliyorum arkadaşlar. Çok açık söyleyeyim. Kürt seçmenden oy alarak buraya gelmiş bir efendim milletvekili olarak altını çiziyorum. Kürtlerin istismar edildiğini, Kürtlerin özellikle Marksist-Leninist anlayış tarafından şu anda kuşatılmış H D P tarafından kullanıldığını Kürt kardeşlerimiz biliyorlar. Bunlar bu hesabı yapsınlar, görecekler ki Kürtler asıl onlara tokat atacaklar. Kürtler bu vatanın asli unsurları, bizim kardeşlerimiz. Böyle ezbere laf olsun, torbada olsun kabilinden söylenmiyor bunlar. Bizim kardeşlerimiz, bu vatanın sahipleri. Bunlara da dersi onlar verecekler. Hesaplarını yapsınlar onlar. Hesaplar beyhude sonuç vermeyecektir. Allah'ın izniyle bunu da göreceğiz hep beraber. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.